Son dönemlerde Akdeniz bölgesi üzerinde Mısır ve Yunanistan'ın yaptığı anlaşmalar Türkiye'nin çok ciddi anlamda tepkisini çekmiş ve Türkiye, Mısır ve Yunanistan, e, Libya arasında çok ciddi anlamda bir gerginliğe sebebiyet vermişti. Peki Mısır neden bu kadar önemli? Çünkü Mısır Akdeniz bölgesi üzerinde dünyada en güçlü donanmaya sahip olan ülke. Türkiye-Mısır güç dengesi nedir? Gelin şimdi bunu inceleyelim. Türkiye toplam asker bir milyon doksan iki bin dokuz yüz seksen dört, Mısır toplam asker dokuz yüz yirmi bin, Türkiye aktif asker dokuz, altı yüz seksen beş bin sekiz yüz altmış iki, Mısır aktif asker dört yüz kırk bin, Türkiye tank iki bin altı yüz yirmi iki, Mısır tank dört bin iki yüz doksan beş, Türkiye zırhlı araç sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi, Mısır zırhlı araç on bir bin yedi yüz, Türkiye çoklu roket atar dört yüz otuz sekiz, Mısır çoklu roket atar bin seksen dört, Türkiye toplam uçak bin altmış yedi, Mısır toplam uçak bin elli dört, Türkiye av önleme uçak iki yüz yedi, Mısır av önleme uçak iki yüz on beş, Türkiye helikopter dört yüz seksen iki, Mısır helikopter iki yüz doksan dört, Türkiye taarruz helikopter doksan dört, Mısır taarruz helikopter seksen bir, Türkiye ve Mısır'ın nükleer güçleri sıfır olarak gözüküyor. Evet, Akdeniz'de en güçlü donanmaya sahip olan güç Mısır e, demiştik. Evet, e, Türkiye'nin donanma gücü yüz kırk sekiz, Mısır'ın donanma gücü üç yüz on altı. Türkiye uçak gemisi bir, Mısır uçak gemisi iki. Türkiye fırkateyn on altı, Mısır fırkateyn yedi. Türkiye korvet on, denizaltı on iki, Mısır korvet yedi, denizaltı sekiz. Türkiye nüfus seksen üç milyon, Mısır nüfus yüz iki milyon. Türkiye gayri safi milli hasıla yedi yüz elli beş milyar dolar. Mısır gayri safi milli hasıla iki yüz altmış beş milyar dolar. Türkiye savunma bütçe on dokuz milyar dolar. Mısır savunma bütçe on bir nokta iki milyar dolar.
Türkiye yüz ölçümü yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kare. Mısır yüz ölçümü bir milyon on bin kilometre kare. Türkiye dış borç iki yüz kırk dört nokta altı milyar dolar. Mısır dış borç yüz on iki milyar dolar. Evet, Türkiye ile Mısır'ın güç dengeleri.